Şaka yaptım, ne korkacağım lan, hadi. Lan dur, filli gelse bir şey yapamaz bana. Geliyorum oğlum, bekle. Allah! Hay ya hay ya yuh ya lan be, tut beni. Bıyıklı ne horladın dostum ya. Burada mısın? Bıyıklı kim yaptı oğlum sana bunu? Bana bak. Avalet mi yaptı? Bıyıklı özür dilerim, isteyerek yapmıyorum. Yani seni görünce sürekli zıplayasım geliyor. Bıyıklıcım özür dilerim bak. Aa bıyıklı yanıyor. Bıyıklı yanıyor oğlum, kurtarsana. Bıyıklıcım çık oğlum. Oğlum kurtarsana bıyıklıyı. Geliyorum dostum, Allah. Anam ben de yanıyorum oğlum, dur lan. Dur oğlum ben de yanıyorum, yapma. Oğlum dur. Bıyıklı beni kurtar, beni kurtar. Bıyıklı sen iyisin de benim yüzüme ne olmuş? Neyse gidelim. Şu karşıda kapıyı açalım bakalım ne olacak, çok merak ediyorum.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, geçenlerde hatırlıyorsanız tam burada mahzende kalmıştık da buralar karanlıktı. Ben girdim, buraları düzelttim. Şurada karanlık avalet vardı, dur. Hop. Lan ne uçtum ya. Abi avalet. Dostum ne yapıyorsun? Oğlum şu bıyıklıyı rahat bıraksana. Bak hareketlerini hiç sevmiyorum. Dalga dalga bir adamsın ha. Dalga tukarasın. Bıyıklıcım. Dostum üzülme bak. Karanlığı gündüz yapan ben. Seni de kurtaracağıma emin olabilirsin. Bak avalet çok ses yapıyorsun. Sürekli senden uğultular geliyor. Kafamı bozma, ağzını burnunu. Lan terbiyesiz. Lan kızdırdı beni lan. Saldıracağım oğlum. Geliyorum oğlum, bekle. Allah! Hay ya! Hay ya! Yuh! Ya lan be, tut beni. Aşağı düştüm. Avalete bak. Yakalama da yakalanmıyor. Şurada bir şey var mı? Avaletçim. Hah. Bunu kafasına geçirdik mi bir de sandalye atarsak tamamdır, izleyin. Hop. Avalet. Al lan. Terbiyesiz senin gibi bıyıklıya yaptıklarının cezasını göreceksin. Al. Oğlum vazoyu tut. Vazoyu tut, aşağı düşüyor. Başka vazo yok lan. Ben de koltuk fırlatırım. Al oturursun. Hop. Bıyık, avalet. Avalet koltukta gidiyor. Oğlum yavaş yavaş düşüyor bunlar. Aa, aşağıda yer var. Biri yere düştü, biri daha gidiyor. Allah Allah. Avaletçim görüşürüz. Gizem çözmem lazım. Bıyıklı ağlama lan, ağlama yeter. Kocaman adamsın, terbiyesiz. Allah Allah. Bir dakika avalet, şunu da al. Lazım olur. Artık ne yapacaksan. Hop. Bıyıklı avalete çok üzülme. Şimdi şuradan içeri girelim ve başlayalım arkadaşlar. Abi çok kararıyor ya. Hah. Tamam lan, F iki iyiymiş, tamam. F iki ile oynayalım arkadaşlar, hiçbir şey göremiyorum karanlıktan. Işıklandırdım, hala aynı karanlık. Şimdi bir dakika, şu yukarı mı çıkacağız? Ne yapacağız abi? Hop. E. Ha merdiven. Allah Allah, hiç görmedim lan. Hop. Tamam. Hop. Evet hop. Geldim dostum. Geliyorum, bekleyin. Lan dur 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 lan dur.
Oğlum zor çıkmıştım ya. Allah Allah. Bir dakika şuraya geç. Hop. Hop. Avalet buraları sen mi yaptın dostum? Tamam çıkıyorum, az kaldı. Hop. Hop hop. Oh be. Aa hocam. Hocam nasılsınız? Hocam derse geldim. Bugün ders var mıydı? Canlı ders var mı? Hocam bugün canlı ders var mı? Allah Allah, neredeyse bu anahtar. Yeşil anahtar lazım da çıkmam lazım. Hadi bay bay bay. Ulan bu hocalar, bu mankenin de vallahi ne olduğu belli değil ya. Aa.
bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, ay, o. Aa, zaten burada yeşil varmış.
Ben bunu niye görmedim ya? Böyle oynayabilir miyiz? İdare eder. Aslında böyle oynayalım. Dur feneri de ver abi. F iki ile oynayalım. F iki daha iyi. Şöyle gidelim. Hocam anahtar üst kattaymış.
Biliyordum, ben söylemedim.
Terbiyesiz. Allah Allah. Al. Şöyle gidelim. El fenerinde ne yapacaksak. Ee, şimdi... Dostum. İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Şşt, mankenler. Allah Allah. Kortejde miyiz? Bana bakın nasıl yürüyorum ama. İyi değil bunlar. Bunlar problemli. Görüşürüz mankencikler. Wow, yeni bir mekan. Aa, titreyen yer. Yer titriyorsa önemli bir şey var demektir. Titreyen goç yer. Hiçbir şey anlamadım. Buradan da çıkalım. Bıyıklı, önemli bir gizem var da ben mi bilmiyorum dostum? Allah Allah, Allah Allah. Aynı antin kontin kapılar sürekli. Bak sıkılmaya başladım. İç içe aynalarda geziyor gibiyim. Kaç kapı geçtik ya? Yeter be. Ha? Bıyıklının uyuma sesi geliyor lan. Buradan değil, şuradan geliyor. Şurada. Dostum bıyıklı nerede? Rahat bırakın adamı. Her yer titriyor zaten. Adam çok yakın bir yerde uyuyor. Burada değil ama. Bıyıklı içeride mi? Çabuk söyleyin. Yok galiba. Şurada ne var? Mankenleri oraya koymuş gitmiş bu adam ya. Dostum. Elmayı mı alacağım? Ne yapacağım? Allah Allah. Onun burada bir şey yok ki. Bıyıklıcım. Yanlış bir şey mi yapıyorum?
Geldim. Mankencik kusura bakma, isteyerek yapmadım. Orada önümde durduğun için oldu. Save the Save the M mi? Ne save the M'si abi? Kimi save ediyoruz? Bura kilitli. Bıyıklıyı mı uyandırmaya gidiyorum ben? Aa, mavi anahtarlı kapı hem de üst katta. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim ya. Normalde nasıl görünüyor? Fena değil aslında, böyle de oynayabiliriz. Dur bakalım bir dakika. Wow, daha korkunç, daha güzel. Evet, böyle oynayalım. Mavi anahtar da şurada çıktı. Burada ne var? Bir şey yok. Şurada ne var? Boş. Abi tabutları niye boş bırakıyorsunuz? İçine bir şey koyun. İnsan bir bebek koyar. Dostum seni tabuta koyabilir miyim? Şöyle. Öyle durur musun? Hadi bakalım. Lan bıyıklının uyuduğuna var ya, adım gibi eminim ya. Bir yerde uyuyor bu adam, dur. Hop. Abi şuraya da çıkamadım gitti ya. Ha? Ha, kutu lazım. Az önce bir yerde kutu vardı. Neredeydi onlar? Şuradaki kutular lazım. Mankencik özür dilerim, üstünden atladım. Oğlum ne karanlıklaştı bir anda ya. Dur geliyorum. Hah. Bura aydınlık gene. Diğer tarafa göre daha iyi. Bir dakika. Hah. Şöyle şunu şuraya koyalım. Hop. Bunun üstüne atlayalım abi. Hop. İkinciyi de atladık. Hop. Üç ve çıktık. Yukarıdayız. Bıyıklı ne horladın dostum ya. Burada mısın? O ne lan? Bıyıklı. Kim yaptı oğlum sana bunu? Dostum. Bana bak. Avalet mi yaptı? Oğlum avalete dönüşmüştün. Bıyıklı. Özür dilerim, isteyerek yapmıyorum. Yani seni görünce sürekli zıplayasım geliyor. Bıyıklıcım özür dilerim bak. Lütfen bu zıplama işini ben de bilmiyorum ama sen uyurken sürekli üstüne böyle hop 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 zıp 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 yapasım geliyor. Bende bir hastalık bu. Özür dilerim. Şu anahtarı tutar mısın? Adamdan anahtar sekiyor. Avalet bıyıklı. Uyuyan avalet bıyıklı. Şu tipe bak, adam hem avalet hem bıyıklı hem de uyuyor. Bari televizyon izle. O da umurunda değil. Şöyle nasıl görünüyor? Çok çirkin. Bıyıklıcım görüşürüz dostum. Biraz gizem çözmem lazım.
Allah Allah. Ne lazım? Levye, anahtar, anahtar. Tamam geliyoruz. Şimdi şunları bakalım böyle. Hepsinin altına bakmadan gidemeyiz çünkü hiçbir şey bilmiyoruz şu an. Buraya saklanabiliyoruz ama kimden saklanacağız ki abi? Bıyıklıcım. Oğlum yerin altında kendine şehir yapmışsın resmen ya. Vay, su falan koymuş ve su akmıyor. Kenardan akmayan su. Biraz ilginç değil mi bu? Pasta. Pastayı severim. Yerim bir dakika. Bıyıklıcım pastandan iki dilim alabilir miyim? Ha, anahtarın birini buldum. Bu biraz çabuk oldu. Pastayı alamıyorum bile ya. Geliyorum. Dostum şuradan düşmeden. Heh. Bir. Tam bir de bir. Orada kaç tane anahtar var ya? Burada bayağı bir kilit var galiba. İki, iki tane gördüm ama ben. Bıyıklı bak çok horluyorsun. Dostum çok horluyorsun. Horlama yeter. Oğlum kulağım sağır oldu ya. Adam horlangoç çıktı iyice ya. Burada da bir şey yok. Burada. Ha. Mıknatis var. Buradan karşıya mı atlayacağız? Hop. Evet. Dur, oğlum buraya girme. Şuradan bir şey mi çektireceğiz? Ha. Hop. Tamam bunu da hallettik. Abi çok kolay ya. Şuradan girelim, merak ettim burası ne diye. Bıyıklı mekan güzel. Allah. Oğlum dursana. İçeri niye çekiyorsun? Mumlara bak ya. Benim kadar mum mu olur abi? Aa, kırmızı anahtar. Hiç görünmüyordu ha. Bu ne? Bu hiçbir şey. Tamam gidiyorum ben, her şeyi buldum. Bulmadığım hiçbir şey kalmadı. Bu arada bura ne işe yarıyor? Oh! Bıyıklının havuzu. Ev havuzu. Oğlum bıyıklı burada yüzülür mü ya? Şuraya bak ya, bir tuhaf yapmış. Bıyıklıcım. Buldum buldum gidiyorum. Aa, bu kenardan kaçabilir miyim? Neyse dur. Önemli olan kapıdan çıkmak. Şimdi ne yapacağız? Bunu bırak. Ee, şunla şunları bir sökelim önce. Şunları al buradan. En sevmediğim şey kapının önündeki tahtadır. Bıyıklı şunu tutar mısın? Dostum şunu da tut. Çok uyudun ama kalk biraz iş yap. Çalış, şuraları temizle. Süpür müpür bir şey yap ya. Saatlerdir uyuyorsun dostum ya. Hop. Bu da tamam. Hadi gidelim gel. Gel açtım açtım gel. Hadi gidelim. Bıyıklı. Allah Allah. Ne uyudun be abi. Ne uyudun be abi. Ee, boyuna gizem de gizem. Gizem de gizem abi. Aa. Motor hatası. Orada hatalı motor var. Aşağı düşsek ne oluyor? Hop. Hatalı motor. Giriyorum. üç, iki, bir. Hop.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Burası neresi? Lan dur dur dur. Müzik geldi, korktum ha. Müzik şu merdiven... Şuradaki merdivenden sonra başlıyor. Şaka yaptım. Ne korkacağım lan? Hadi. Lan dur. Fillanız gelse bir şey yapamaz bana. Oğlum ne oluyor burada? Bıyıklı. Tam sakinim. Bir şey yok. Tam bir ışıl, ışıklanma yaşadık. Bir ışıklandık böyle. Boyuna ışıklanıyoruz. Evet. Sonunda ne olacak abi? Hep ışık olduk. Galiba korkacağız. Her şey hazırlıklı olun. Evet. Evet. Lan ne oluyor? Neredeyim lan ben? Evet arkadaşlar, çok ilginç bir mekana geldik. Bu arada arkadaşlar buranın ışığı karanlık diye girdim, biraz aydınlatayım dedim. Bayağı bura kapkaranlık bir yerdi ya. Gündüz şehre çevirmişim. Şöyle gidelim mi? Bıyıklı! Oğlum güzelleştirmiş miyim? Neredesin? I mı? Oradan ses geldi. Aa, bıyıklı yanıyor. Bıyıklı yanıyor oğlum, kurtarsana. Bıyıklıcım çık oğlum. Oğlum kurtarsana bıyıklıyı. Terbiyesiz. Oğlum çık bıyıklıcım. Seni kurtaracağım. Geliyorum dostum. Allah! Anam ben de yanıyorum oğlum. Dur lan. Dur oğlum, ben de yanıyorum. Yapma. Oğlum dur. Bıyıklı beni kurtar. Beni kurtar. Ha pardon, yanmıyormuşum. Aa, bıyıklıcım. Dostum. Hı mı etme oğlum. Çıksana buradan, yanıyor burası. Allah Allah, adam ateş seviyor demek ki. Oğlum sıcak mı seviyorsun? Bura bildiğin fırın gibi, ekmek koysan pişer ya. Görüşürüz dostum. Ayıp oluyor. Babanı kurtarsana dostum. Allah Allah. Adam orada yanıyor, bunun umurunda değil. Buradan bir yere gidiliyor mu? Bu müzik nereden geliyor oğlum? Bıyıklı müziği sen mi çalıyorsun? Sıcakta müzik mi seviyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Sıcak havada müzik iyi gider tarzında bir havan mı var? Nedir? Aa, araba çalışıyor. O ne lan? Oğlum bana ne olmuş lan? Bana ne olmuş orada? Allah, tipime bak lan. Hop. Bıyıklı sen iyisin de benim yüzüme ne olmuş? Lan ben ne olmuşum ne? Bıyıklı. Allah Allah ya. Arabayı buraya çalıştırıp koymuşsunuz. Gidiyorum. Hak anahtar. Vallahi anahtar buldum. Oğlum şunun motorunu durdurun ya. Bir de sürekli müzik, müzik falan çalıyor. Allah Allah, burada kaldık. Oğlum müziği susturun. Bunu aldım. Şuradan çıkalım. Evet. Aa, bir anahtar daha. Başka anahtar var mı? Bıyıklıcım. Dostum.
Oğlum. Bak. Yanıyorsun yanıyorsun. Allah Allah, adam umrunda değil ya. Ateş bacayı sarmış. Hah, şurada bir oda daha var. Geleceğim abi sana da. O eve de gideceğiz. Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar, burada ne var? Ha, bura deminki yer mi? Aynen, bura deminki yer. Burada minik bir ev var. Başka da bir şey yok. Aa, bıyıklı. Oğlum elli bin tane ikizin mi var? Bu ne hal? Ne var içeride? Oğlum niye iç çekiyorsun? İçeride ne var? Niye iç çekiyorsun? Dur geliyorum. Bir dakika. Ben girerim oraya, bekle. Hop. Vallahi girdim. Ha, yiyecek bir şey istiyor. Acıkmış. Al dostum. İç, iç çekme dostum, al. Şunu ye. Yanına da şunu iç. Afiyet olsun. Adamın umurunda değil ya. Oğlum iyilik yapıyoruz dostum ya. Oğlum buraya ben tersten falan mı girdim? Ne yaptım? Burası neresi böyle ya? Dit dit ne dit dit. Ne dit dedi? Müzik senden mi geliyor? Allah Allah. Bir şeyler bir şeyler. Ha? Abi el fenerini ne yapayım abi? El feneri işime yaramaz ki. Komple bölümü ışıklandırdım zaten ben. İki tane de anahtar bulduk ama kaç tane anahtara ihtiyacımız var onu da hatırlamıyorum ki. Şuraya bir gidelim. Kaç tane anahtara ihtiyacımız var bakalım, öyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu yerde çimen de yoktu. Çimen de ben yaptım. Şöyle, ha bu tamam. Bir. Bu gitti. İki. Bu da gitti. Ha bir de böyle koyu renk bir anahtara ihtiyacımız var. Koyu yeşil gibi bir şey. Bu tarafa baktık, şuraya bakalım iyice. Burayı detaylı bakalım. Burada görmediğimiz bir yerde olabilir o anahtar. Şimdi mesela şurada olabilir. Burada yok galiba. İlaç falan var. Bıyıklıya ilaç mı versek ya? Vallahi buralarda da pek bir şey yok ama. Ha şu çekmecelere bakmadım ki ben. Ana ben buraya geldim, çekmecelere bakmadan geri döndüm ya. Bunların birinin içinde bu anahtar. Aa bak burada. Hop. Gidelim. Bıyıklı ben gidiyorum. Adama bak, sürekli nefes alıp duruyor. Oğlum iyi misin? Vallahi bıyıklıyı özlüyorum ha. Değişik adam. Neyse gidelim. Şu karşıda kapıyı açalım bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Yani inşallah güzel bir şeyler olur. Olması gerekiyor. Olsun yani. Hop. Tamam burayı da açtık. Bunu da attık. Ve Oğlum bunun için mi yaptık bunu ya? E gidiyorum bakalım. üç, iki, bir hop. Ve mutlu son mu? Üz- üzgün son mu?
Thank you so much for playing my mod. Called, cold, thank you enough this mod took but kulüp kulüp çuluk.
Teşekkür ediyor. Kısacası yani şu kadar yazının kısacası teşekkürler. Bu kadar abi, yeter. Rica ederim dostum. Modumu oynadığın için teşekkür ederim diyor. Aa, modun başındaki yerdeki arka tarafta bulunan mezarlık bura. E o benim mezarlığa atıp bir de teşekkür ediyor ya. Adam beni mezarlığa yolluyor bir de teşekkür... Terbiyesiz. Öyle mi teşekkür edilir? Ayıp oluyor ama. Hop buradan ben çıkarım. Ha zaten açıkmış. Çıkarım ne abi? Zaten açık yerden çıkılır. Şöyle eve tekrar bir gidelim bakalım, merak ettim. Mod oradan devam edecek mi? Bıyıklı içeride bir yerde mi? Bıyıklı dostum burada mısın? Sürekli bir müzik çalıyor. Başım şişti. Evet. Allah Allah. Ee, adam yok. Oğlum şu müzikten telif yemesek. Neyse, bıyıklı yok galiba. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Oyunumuz bitti demek ki. Adam bize teşekkür ettiğine göre modumuzu sonlandırdık demektir. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay. Bıyıklı neredesin dostum? Yoksun bak.